Merhaba, bu programdaki konuğumuz sinemamızın 50 yıllık geçen zamanı içerisindeki tarihe imzasını atmış Oktar Durukan. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
İyidir. Burada olmanızdan büyük bir keyif duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
İhsan Sedat, yönetmenlerimizden. Gel bakalım. Oktar Durukan, daha çok gençsiniz. Çiçeğin burnunda 50'li yıllarda seninle bir film çekildi. O günden sonra diye Sevda Ferda'nın başrol oynadığı ilk filmi çektiniz. Agah Bulut var. Yani nasıl bir duygular?
Şimdi Sevda zaten benim mahalle arkadaşımdı. Onu beyaz perde görmek, yanında görmek, bir de Agah'ın ve onun gibi oyuncularla oynamak o devirde çok zordu.
Evet, tiyatromuzun duayeni.
Tabii ki tiyatronun duayenleri.
Ne kadar şanslısınız. İlk filmlerinizden bir tanesinde böyle güzel bir kadroyla karşı karşıya olmak. Sinemada yavaş yavaş adımlarınız ilerliyor, gelişiyor. Onun Süvarisi, Ecelimiz Susamışlar, Merhametsiz Gençlik derken Metin Erksan 1960'ların başında muhteşem bir film çekti.
Evet.
Bu film çok güzel. Amerika'ya herhangi bir meslek sahibi olmak için gitmeye uğraşan ve bunun için hayatlarını belki Metin Erksan farklı.
Hayır, Ersoy.
Metin Ersoy, evet.
Su bir Kanarya ikili oldular.
Filmde çok heyecanlı sahneler, çok iyi çekimler, 10 aya süren varan bir çekim süresi Türk sineması için çok ilginçtir. Sinemamızda film çekimlerinin süreleri 15 ile 30'un arasında değişirken bir 10 aylık süreçte çekildi.
Efendim zaten normal vaziyette bir sinema filmi 22 günle 30 gün arasında çekilir. Fakat bizim bu çektiğimiz Kordela hep geceleri çalıştık. 8 ay. Gece saat 7, sabah 5. Afrika balonunda film
Ülke Erakal'ın bir İtalyan filminin Türkçe versiyonunu çekti.
Evet,
İki Yetime. Yeni Muhterem Nur.
Evet.
Leyla Sayar.
Zengin Kızı.
Evet, Salih Tozan.
Rahmetli.
Siz orada çok ilginç bir roldesiniz.
Evet, bu
Müsaade buyurun efendimiz. Demek istediğim şudur ki o küheylan onda oldukça Köroğlu katiyen ele geç.
Evet, siz tarihi filmlere devam ediyorsunuz. Tarkan çizgi roman, Sezgin Burak'ın çizdiği roman.
Sinemaya uyarlanacak. Kartal Tibet'li oynanacak.
Tabii uyarlandı.
Zuhal Aktan'la Tarkan filmi var. Oktar Durukan gel dediler. Sizi gene Atilla yaptılar. Nedendir sizi hep Atilla yapıyorlar? Böyle kaşlar çatık, Kafkasların havasından mıdır?
Şimdi efendim biz ailece Kafkaslıyız. Rahmetli babama göre 500 sene önce, halama göre de 300 sene önce Kafkaslardan İstanbul'a gelmişiz. Ve rahmetli Fatih Sultan Mehmet de bizim için İstanbul'u fethetmiş. <laughs> Bizi Körler Memleketi denen diğer Kadıköy'e, Kalkı'da göndermişler. Oraya yerleşmişler.
Efendim harika söylüyorsunuz. Gerçek İstanbulluyu bulmak çok zor ve karşımda bir sinemamızın güzel bir emekçisini böyle eski bir İstanbullu olarak görmekten çok mutluyuz.
Orada 300 sene aldım.
Safa Önal Cingöz Recai'yi çekiyor.
Evet.
Turan Seyfoğlu'nun anısına diyelim. Ayhan Işık, o da nurlar içinde yatsın, Sema Özcan'la beraber siz bu filmde oynuyorsunuz.
Şimdi Sefa Bey çok sevişiriz biz. 1955'lerde Sefa Bey Yelpaze Mecmuası'nda çalışırken benim de bir reklam şirketim vardı. Yelpaze'den reklam verirdim. Kremli dayanık biraz. O zamandan bir dostluğumuz vardı ve beraber birbirimize çok ısınırdık biz Sefa'yla. Filmlerde arkadaş olarak çok iyi çalıştık. Sefa Bey ne zaman çağırsa koltuğumuzun altına alırız kıyafetimizi gideriz.
Kimseler yok peşimizde. Olsalar da ben yanındayım. Kurtuldun artık. Ankara'da evleniriz. Ben de orada bir iş bulur çalışırım. Belki de çalışmam. Sakladığın servet 20 milyonun üstünde biliyorum. Sen de seni sevdiğimi biliyorsun.
Sen de o servetin peşindesin. Beni değil paramı istiyorsun. Sen de öbürleri gibisin.
Yanılıyorsun. Demek istemiştim ki...
Seni sevmiyorum. Sevmedim.
Kaçamazsın elimden. Evet, milyonlarını istiyorum.
Bırak beni, bırak diyorum!
Sağırsın galiba, duymuyor musun? İstemiyor seni. Daha kibar olmalısın.
Sen de kimsin? Ne karışıyorsun?
Tanışmamıza lüzum yok.
Safa Önal, Kalbimin Sahibi filminde de çağırdı.
Tabii
Orada paşamız Zeki Müren oynuyor ve Sema Özcan var, Piraye Uzun var, bir tarihi eser kaçakçılığı, balık kızımız.
balık kızımız.
<laughs> Evet. Kendisi tarihi eser kaçakçılığını organize etmeye çalışan yabancı uyruklu bir hanımı oynuyor.
Evet. Yabancı bir bayan oynuyor.
Zeki Müren niye çektiniz bu filmi?
Şimdi Zeki Bey deyince akan sular durur. Tanıdığım dünyanın en efendi, en ağırbaşlı ve en iyi sanatçısıdır. En güzel sanatçıdır. Asla insanları üzmez, kapris yapmaz. Şimdi Antalya'da Yedi Mehmetler Lokantası'nda yemek yiyoruz.
Yedi Mehmetlerin sahibinin ismi de Mehmet zaten. Mehmet Bey bir akşam dedi ki bana, Oktar Bey sizden bir ricam var dedi. Acaba Zeki Müren Bey'i lokantamıza getirebilir miyiz? Hiçbir burada gelip yemek yemediler dedi. Dedim Mehmet bir sorayım. Söz vermeyeyim. Zeki Bey'le Paşa'yla konuşalım. Kabul ederse getiririz. Ve bunu ertesi gün ben Zeki Bey'e ilettim. Büyük bir memnuniyetle kabul etti. Ve o akşam Yedi Mehmetler lokantasının üst katına şahane bir masa kurdu Zeki Bey için. Ve orada tabii sazenler de geldi. Ve Zeki Bey orada hem film ekibini, hem lokanta sahibi ve Antalya halkı için bir konser verdi.
Bağırma sırası bende artık. Bunca sene burada çalıştığın yeter gayrı. Yeter bekleyip sabrettiğim. Kararlı, akitli geldim.
Neye?
Seni köye götürmeye.
Aynı lafa dönmenin faydası ne sana ne bana.
Evleneceğiz Meryemce. Düğünümüzü masal diye anlatacaklar bebelere.
40 gün 40 gece şenlik mi yapacaksın yoksa?
Neyimizle?
İşlerim rast gidiyor. Ne zamandır da birikmişim var. Arabaya sandıkları, sebzeleri yükleyeyim de o zaman dinle beni.
Bu defa kat'i kat'i kararlı.
Ben de öyleyim. İstanbul'a yeminliyim artık.
Feride Ceren'in çok güzel bir aşk romanı var. Kızıl Vazo. Atıf Yılmaz bunu çekiyor. Hülya Koçyiğit, Murat Soydan. Siz de Hülya Koçyiğit'in peşinden koşan kötü adam bir abi. Vazoyu ele geçireceksiniz. Vazonun içerisinde de bir kolye var.
Evet.
Nasıldı bu kolyeyi yakalamak filmde?
Çok zor. Şöyle bir şey zor diyebilirim. Şimdi Atıf Bey'le çalışırken çok dikkatli çalışmak lazım. Atıf Bey her şeyi anlatmaz. Sizden bekler. Yani rolünüzü oynarken siz ona bir şeyler vereceksiniz, o size vermez. O sizden hep alır. Almak ister. O yüzden Atıf Bey'le çalışırken ben tedirgin olmam, şekli çalışırım. Eğer bir yanlışım olursa ya bir şeyim olursa ikaz eder.
İçinizdeki cevheri ortaya çıkarma.
Oktar'cığım bunu biraz değiştir der. Tamam hocam derim. Güzel bir filmdi.
Alo? Benim. Benim Nermin Hanım. Nermin Hanım.
Teşekkür ederim.
Hacı Murat diye bir filmimiz var. O da Kafkaslar'da çekildi deniyor ama <laughs>
Yok. <laughs> Dekorlar. Mesela eski hapishaneyi biliyorsunuz.
evet, Sultanahmet.
Sultanım, eski hapishane kışla oldu.
Peki siz bir yerde bir kavga sahnesi yapmışsınız.
Evet, Çiçek Pasajı'nı biliyorsunuz.
Neresi orası? Evet.
Burası tarihi bir eski bir binadır. Altı çökmeden önce en üst katında daracık bir duvarın üzerinde kavga dövüş ettik ama
Burası Rusya Kafkaslar diye mi?
evet, evet.
Beyoğlu'nun ortası. İşte Yeşilçam bu. Biz bunu beceriyoruz. En güzel şekilde yapıyoruz. Beyoğlu'nun ortasında kavga sahnesi.
Öyle yerler buluyoruz yani.
Evet, evet. İşte sinemamız bundan bu kadar güzel Oktar Bey, değil mi?
Evet, şimdi prodüksiyonumuz çok iyi çalışıyor o hususta insanlar. Para yok ama yani yatırım fazla yok ama güzel şeyler.
Yavaş yavaş sinemadan uzaklaşıyorsunuz. 3-4 yıllık ara döneminiz var. Bu dönemden sonra Aykut Düz, Vur be Ramazan diye çok hoş bir film çekiyor.
Güzel bir filmdir.
Evet.
Çok güzel. O hala burnumda tutar benim o film.
Serdar Gökhan, Meral Orhonsay, bir de Güzin İpek, Aziz İpek ablamız var.
Güzin ablamız rahmetli. Zavallı kadıncağız. O sahnede işte Ramazan'la kavga sahnesinde şeyde Serdar Gökhan'la tabii nehrin içine kavga ediyoruz.
Ramazan Kabadayı hapisten çıkmış.
O kadıncağız hasta hasta o nehrin içine girdi. Aa, boyuna kadar. Kış günü buz gibi su.
Kolay değil. Kartal Tibet bir film çekiyor. <laughs> Bu filmden sonra.
İlk filmi.
<laughs> İlk yönetmenliğini yaptı.
Kartal Bey. Evet.
Ondan önce Ertem Bey'in yardımcılığını da yaptı.
Tabii yapıyordu.
Kartal Bey bu işi hakikaten mutfağında öğrenmiş birisi.
Çok.
Çok başarılı. Tosun Paşa'yı çekiyor. O filmde Tosun Paşa kimdir?
Ben benim özür dilerim.
Evet. <laughs> Yeşil Vadi'yi kime vereceksiniz? Sayın Tosun Paşa.
Ben kendimi almak varken niye başkasına vereyim?
Müjdat'ı de başkasına kaptırmadınız değil mi?
Olur mu öyle şey?
<laughs>
Hem Yeşil Vadi hem Müjdat.
İkisi birden zavallı Şener Şen'le Kemal Sunal bunları kaptırıp gittiler değil mi?
Tabii öyle. Ah zavallı. Rahmetli.
Ne kadar hoş bir filmdir değil mi?
Çok güzel bir çalışma oldu. O Yanan Halim Paşa arasında çok güzel çalıştık. Bir ay kadar çalıştık. Ondan sonra biliyorsunuz harici çıktık. Kemerburgaz tarafları, Kilyos'u, şölümüz.
Meşhur çöl sahnelerinin çekildiği tek çöl bölge.
Evet.
Anlayamadım efendim.
Ali Rıza Binboğa Eurovision yarışmasıyla ortaya yıktığı bir film çevirmesini istedi. Safa Ünal.
Sefa Ünal, senaryo ve reji.
Betül Aşçıoğlu var.
Evet.
Filmde Kadir Savun var. Necdet Yakın var. Çok sevimlidir. Orada bir grup var, bir amele grubu.
Vasıfsız işçi grubu efendim. Sigortası olmayan, Anadolu'dan gelmiş, kimi evlenecek, onun için başlık parası için uğraşıyor, kimi Tahtakale'de bugün kalan şeylerin, yani bu seyyar satıcıların yaptıkları hanlarda yaptık. Aynı onların hayatını yaşadık. Onlar gibiydik işte. Hatta bir sabah hiç unutmam, Taksim Meydanı'nda kamyon bekliyoruz, patron bekliyoruz, gelecek, bizi işçi olarak alacak, götürüp çalışacağız, paramızı alacağız.
İşte bir Kürt börekçisi geldi. Onun yanında bir saletçi yanaştı. Saat de sabahın 5'i. Kahvaltı etmemişiz. Hadi çocuklar buyurun dedik birbirimize. Oturduk orada birer tane börek aldık. Sarnı hortumundaki böreği yiyoruz. Derken bir işçi yanaştı. Vasıfsız. Elinde bir tane ekmek. O zaman da yani yarım kiloluk ekmek. Büyük ekmek. Yardı ve içine 4 tane börek koydu.
Ekmeğin içine
Salet içecek parası da yoktu. Onu yiyerek gitti. Çok kötü.
gerçekten
Çok kötü. Benim insan için çok kötü, benim için de çok kötü. O sahneyi görmek benim için kötü.
Ama ne yazık ki öyle kitleye yaşayan halkımız var ve siz o filmde o tür kişileri çok iyi canlandırdınız.
Ne zamandır gözüm vardı bunda. Evinizin hamam gibi bir yeri olmalı, sıcacık.
Olmalı.
Benim ilk bebeği soğuk suyla yıkamıştık. Üşütmüşüz, yaşamadıydı.
Arsayı hemen çevirmeli. İt uğursuz girer bakarsınız.
Ha, istavrite çıktıydım. Allah baba palamut gönderdi sizlere.
Sağ ol.
Bu demektir ki eviniz uğurlu bereketli olacak. Kısmet getirecek.
İnşallah, elbette.
Niğdeli, çalı çırpı toplayıp ateş yakmalı.
Bilge Olgaç, İpekçi diye çok güzel bir film çeker ve Perihan Savaş başroldedir. Behram Şimşek. Ve siz köy ahalisi içerisinde.
Ben köyün muhtarıydım. Kemal İnci de lakabı maydanozcuydu.
Perihan Savaş durmadan maydanoz yiyor.
Tabii o da maydanoz buluyordu. Bulduğumuz yöre çok güzel bir yöreydi. Çanakkale'nin Üç Kuyular yöresi, Yukarıköy diye bir yer. Eski Rum köyü. Her dakika silah sesi. Sonra alıştık. Efendim yılanın çok bol. Herkese de çifteyle geziyor.
Yılanı gördükçe vuruyor.
Vuruyorlar. Tabii. Vurmasaydı nasıl olacak?
<laughs> Bayağı zorluklar içerisinde çekilmiş.
Bir de suyu yok. Sular getirdik. Havuzlar yapıldı. Ördekler bulundu.
<laughs> Ama sonunda film çekildi. İpekçimizi seyredebildik yani.
Ve oranın yangın sahnesi de o kadar muhteşem oldu ki. O izni alana kadar, o izin alana kadar her taraf orman.
O nakışlar, o Tabii.
Orman müdürü müsaade etmiyor. İtfaiyeler geldi. Tüm tertibatlar alındı. Dualara başladık. İnşallah rüzgar esmez bugün.
Allah korusun. Tabii.
Neyse alnımız alnına çıktık açık.
Ne kadar güzel.
Kurtardık kendimizi.
Sana kızım, İpekçi ablan otur diyorsa otur.
Benim adım Aylin. İn artık. Ama siz hep İpekçe diyorsunuz bana.
Ağzımızdan öyle çıktı bir kez. Saçlarım bize öyle dedirtti.
Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. İyi ki varsınız efendim.
Sağ olun.
Allah size daha uzun ömürler, nice yıllar sinemada dilesin.
Amin. Hepimize efendim.
Bir dahaki programda görüşene dek hayatınız Türk sinemasındaki filmler gibi toz pembe ve mutlu sonlu geçsin.